Halkbank sektör analizi sunar.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.
Merhaba efendim, günün sonuna yaklaşırken sektör analiz programıyla karşınızdayız. Bugünün önemli gelişmeleri var. Moody's'in önemli açıklamaları var. Petrol fiyatlarını değerlendirdi ve iki bin yirmi bire kadar kırk ila kırk beş dolar arasında kalacak, kalabilir öngörüsünde bulundu. Altınla ilgili önemli, e, öngörüler var. iki bin üç yüz doları görebilir dedi, görebilir denildi iki bin yirmi bir için. Peki bu nasıl seyredecek? A B D'deki ve Türkiye'deki ekonomik görünüm nasıl? Ekonomist Volkan Korkmazer bizler için değerlendirecek.
iki bin yirmi yılında petrol fiyatları pandemi nedeniyle üç dolarlara kadar düşmüştü. Şu anda petrol fiyatları yaklaşık olarak elli üç dolardan elli dolara revize edildi Fitch tarafından, Fitch Rating tarafından. iki bin yirmi bir fiyatları ise MOODYS kırk ve kırk beş dolar aralığında gerçekleşeceğini beklediğini açıkladı. Bunlar şu anlama geliyor. iki bin yirmi yılı için petrol ve gaz üreticisi firmaların, e, negatif görünümü, yani bilançolarındaki negatif maliyetler hala taşımaya devam edecekler. iki bin yirmi bir yılında ise kırk kırk beş dolar ve elli üç dolar seviyelerine, elli dolar seviyelerine ulaşmaları ise petrol ve gaz üreticisi firmaların ve ihracatçısı olan firmaların pozitif görünümüne ancak iki bin yirmi birin ikinci yarısında geçebileceklerini gösteriyor. Tabii bu bizim için avantajlı bir durum. Yani Türkiye hem cari açığı, e, destekleyen petrol fiyatları hem de enflasyonu, e, körükleyen, hani enflasyon ejderhasını besleyen petrol fiyatları Türkiye için düşük kalacak anlamına geliyor. kırk dolar ve altındaki fiyatlar Türkiye için avantaj, kırk beş dolar ve üzerindeki fiyatlar ise Türkiye için dezavantaj anlamına geliyor. Petrolün ilaveten enerji çıkartma maliyetleri şu anda otuz dolarla kırk dolar aralığında, kırk doların altındaki petrol fiyatları aynı zamanda petrol üreticisi ve ihracatçısı olan Körfez ülkeleri, Rusya ve Amerika gibi ülkelerde de ekonomik anlamda da yavaşlama anlamına geliyor. O yüzden yani bundan sonraki dönemde kırk ve kırk beş dolar aralığındaki fiyatlar yani olası, e, en makul beklenen fiyatlar anlamına geliyor.
Peki efendim, altının iki bin yirmi birde iki bin üç yüz doları gösterecek, e, görebilir, e, şeklinde açıklamalar da oldu.
Yani
Bu mümkün olur mu?
Evet, altın fiyatları ilgili Avusturya New Zealand Banking Group e, bir açıklama yaptı. iki bin üç yüz dolar iki bin yirmi bir yılı için tahmin ettikleri fiyatını açıkladılar. Yine zaten e, yani, e, U B S, yani İsviçre'nin en büyük bankası iki bin yirmi bir yılı, e, fiyat tahminini iki bin beş yüz dolar olarak açıklamıştı. Bu hala masada duruyor. Neden bu iki bin üç yüz dolar ve iki bin beş yüz dolar fiyatı var masada? Şöyle söyleyebiliriz. Yani, e, enerji, e, yani petrol, e, birinci derecede piyasada, e, şu anda hala domine eden bir etki. Yani ticaretin yüzde altmışı petrol ve üzerinde dönüyor. Bu petrol ve üzerinde dönen ticaret birdenbire ortadan kalkması durumunda yerine ne geçecek? Yani birinci derecede beklenen şey şu, elektrik motorları ve yeni nesil motorla geçmesi bekleniyor. Zaten Tesla bu konuda birinci üretici, ikinci üreticinin Volkswagen olması bekleniyor. Belki de üçüncü nesil bir elektrik motorunu acaba hangi ülke çıkartacak ve ihraç edecek? Bu tartışma konusu ama önemli bir çığır açacak bir konu. Bu elektrikli motorların üretimi ve tüketimi konusunda birinci derecede öne çıkması durumunda altın, yani geçmiş şu anki pozisyonda bulunan çıkartma maliyeti ve arz talep maliyeti dışında başka bir endekste fiyatlanmaya başlayacak. Nedir bu? Birinci derecede ticaretin, e, ifade eden petrol ortadan kalkınca altına daha fazla talep olacak. Birinci ve en büyük beklenti bu. İkinci en büyük beklenti ise önümüzdeki beş yıl içerisinde Amerika'da enflasyonun yüzde beş ila yüzde on arasında gerçekleşmesi bekleniyor. Yani ünlü yatırımcı Stan Druckenmiller dün bir açıklama yaptı. yüzde beş ile yüzde on arası gerçekleşecek olan enflasyon altın fiyatlarını doğrudan destekleyici bir veri. Neden? Çünkü Amerika'daki e, hazinenin, hazine tahvillerinin ortalama getirileri şu anda e, enflasyonun altında kalıyor. Yani yüzde yedi buçuk ortalama enflasyon beklentilerini alır isek Amerikan tahvillerinin getirileri beş yıl içerisinde yüzde beş ve yüzde altı aralığında kalıyor. Bu şu anlama geliyor. yüzde bir nokta yirmi beşlik bir zararı kim ödeyecek? Ee, yani Amerikan tahvillerinden yatırımcıların büyük bir büyük bir kısmı E, öfkeyle çıkmaya hazırlanıyorlar. Yani parti parti çıkıyorlar. Çıkarken de kendilerini nasıl hedge ediyorlar? Birinci derecede altın yatırımı yaparak hedge ediyorlar ki e, dört hafta önce, üç ya da dört hafta önce e, Amerika'nın en büyük iki yatırımcısı Ray Dalio ve Warren Buffett yaklaşık olarak bir milyar dolarlık, yani pardon bir trilyon dolarlık e, bir altın alımı yaptılar. Yani büyük bir partiydi. O büyük partiyi aldıkları dönem altın fiyatları iki bin yüz dolarlara kadar gördü. Arkasından geri çekildi. Şimdi bu dönemde şu anda altının destek seviyesi bin dokuz yüz seksen bir dolar. bin dokuz yüz seksen bir dolar üzerinde güç toplarsa ikinci direnç seviyesi iki bin seksen yedi dolar. iki bin seksen yedi dolar ve üzerinde güç toplamaya devam ederse iki bin yüz doksan beş dolar bandını ve arkasından iki bin üç yüz dolar bandını çok rahatlıkla aşabilecek seviyede. Tüm analizler bunu gösteriyor. Ama eğer bin dokuz yüz seksen bir dolar bandını aşamaz ise minimum gerileyebileceği ilk direnç seviyesi bin sekiz yüz yetmiş iki dolar bölü ons olarak görünüyor. O yüzden altın fiyatlarındaki e, bugüne kadarki gördüğümüz ve yaşadığımız e, geri çekilme veya zayıflama sadece geçici olduğunu söyleyebilirim.
Efendim Volkan Bey aktardığı bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sektör analiz programını burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.
Halkbank Sektör Analizi sundu.
Halk ister Halkbank yapar Halkbank.